Ben Burak, Ben Bubu, bahçede macera bu. Hem düşer hem kalkarız, pek şahane bahçemiz. Sen Burak, Sen Bubu, bahçede macera bu. Hem düşer hem kalkarız, pek şahane bahçemiz.
La la la, minik balık neredesin? Oltama gel ne olursun, gel bakalım. Ay.
<sighs> Ah, merhaba Bubu.
<laughs> Hoş geldin. Şişt, bak ben de balık tutuyorum.
Çok ilginç. Evet.
<laughs> İyi misin? <laughs>
<clears throat> İyiyim, iyiyim. <laughs> İyiyim. Hı.
Her yerin tas tamam.
Evet. İyiyim yani. Sağ ol Bubu.
Hadi gel ama birlikte balık tutalım.
Yok yok, istemem. İstemem, sağ ol.
Ha, neden?
<clears throat> Canım istemiyor diyelim. Hı hı.
Aa, ne olur. Azıcık katıl bana. Sen olmayınca hiç eğlenceli olmuyor.
Anladım, peki. Bu biraz sıkıcı bir oyuna benzemiyor mu?
Aa, sıkıcı mı?
Hmm.
Hiç de değil bir kere.
Hı.
Özellikle de okyanusun en büyük balığını yakalamak üzereysen. <laughs>
Oo, ne öyle mi?
Tabii. Bak bak, birazdan kocaman bir balina gelecek.
Aa, balinayı çok merak ettim Bubu. <laughs> Hı.
Ay sıcak bir günde de ev yapımı soğuk limonata gibisi yok.
Hmm. <laughs> Ha, aynı reklam yapar gibi konuştum Bubu.
<laughs> Gerçekten mi?
Hı. Hı.
<laughs>
Ama çok haklısın Bubu. Gerçekten iyi geldi. Terledim. Ha.
Şapkanı çıkarsana.
Aa, yo yo iyi, yo yo iyiyim iyiyim iyiyim. Gerek yok, gerek yok. <clears throat>
Ay keşke balık tutabilseydik değil mi?
Ha, evet ama oltanın ucunda yem yoksa balık gelmez ki. <laughs> Yani sonuçta biz boşa olta atıyoruz.
Aa, bak bak bak, bu hiç aklıma gelmedi.
Ya. Aa, hadi gel yem arayalım.
Aa,
Hadi şunları bırakalım buraya. Hmm.
balinalar hakkında ne biliyorsun?
Aa, balinalar, mavi balina dünyanın en büyüğü olduğunu biliyorum mesela. Dev gibi kocaman bir balık. <laughs> Hmm.
Vay canına, denizlerin devi.
Evet, evet. <laughs> Bir de balinalar iletişim için şarkı söylüyorlar. Böyle uzun melodik sesler çıkarıyorlar bu. Hı.
<laughs> Balina konseri gibi mi?
Evet, evet, konser gibi. <laughs> Aa, hatta belki bir gün biz de o konsere katılırız.
Ay, Çok merak ettim.
Ha?
Evet, evet.
Peki yem olarak ne bulmalıyız Burak?
Küçük balık severler mesela.
Aa, bak bende olacaktı.
Hı hı. Aa, nasıl?
Bu olur mu?
Aa Bubu, nereden buldun onu?
<laughs> Yaşasın!
Harikasın. Sen, şapkam, şapkam.
<laughs>
Of, saçım, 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 saçım. <laughs> Şapkam da düştü. Saçım çıktı ortaya. Of.
Burak, sen neden şapkasız duramıyorsun?
Efendim. <laughs> Ya bu. Ben geçen berbere gittim ya.
Evet.
Hiç güzel olmadı saçım çünkü.
Öyle mi bakayım?
Ah, bak. Şu halime bak. Ah, tavuklar da geldi ama bir siz eksikti. Gülme, gülme. Duyuyorum, gülüyorsun. Gülüyorsunuz işte, herkes gülüyor böyle.
Hayır, saçın her zamanki Burak saçı.
Hayır, şu halime bak. Bütün gün sınıfta dalga geçtiler bir de. Of, diki diki oldu saçlarım, kirpi gibi.
Diki diki kirpi gibi mi?
Evet.
Aa.
Kirpi gibiyim değil miyim? Bak yine gülüyor.
Yo.
Gülüyorsunuz ama bak kovalayacağım şimdi. <laughs>
Bence çok havalı duruyor.
Öyle mi diyorsun?
Evet.
Hayır, öyle durmuyor. Hep havada uçuşuyor. Görmüyor musun?
Ama istersen ben düzeltebilirim.
Of. Nasıl ya?
Harika bu patilerimle süper saç tasarımları yaparım dostum.
Ha? Peki sen saç tasarımını nereden öğrendin Bubu?
Ben doğuştan saç uzmanıyım.
Aa.
Sen benim hiç kürkümün havada uçtuğunu gördün mü?
Aa, evet.
<laughs>
Evet, hiç görmedim.
Ya. Bubu'nun saç tasarım merkezine hoş geldiniz Burak Bey.
Teşekkür ederim sayın tasarımcı Bubu. <laughs>
Bak bu saçlar ne kadar özel. Bir sağa bir sola tararım güzel. Hey, ben uğraşırken sen bekle bakalım biraz.
Dur, tamam, böyle şöyle mi durayım?
Tatam! Kendin olmak ne kadar güzel.
Evet, evet. <clears throat> Teşekkürler Bubu. <laughs> Emek verdin, çok güzel. Ama sanırım bu tarz bana biraz fazla. Hı hı.
Bak bu saçlar ne kadar özel. Rengarenk olunca böyle güzel. Sen biraz merak et bakalım. Ben daha uğraşırken seninle.
Dur, dur bir dakika.
Tata!
Aa, aha.
Kendin olmak ne kadar güzel.
<laughs> Teşekkürler, teşekkürler. Renkli olmak da güzel ama bu tasarım bana biraz <laughs> fazla babucuğum. Evet.
<laughs> Bir sağa bir sola tararım saçlarını. Çünkü bu diğerlerinden de güzel.
Bir daha, tamam.
Tatam!
Aa, <laughs> Çok teşekkürler Bubu. Şu an bu tarz tam bana göre. <laughs> Ne kadar güzel oldu. <laughs> Teşekkür ederim Bubu. Çok uğraştım Bubu, teşekkürler. Sayende saçlarım çok güzel. Bu tarz tam bana göre oldu. Çok havalı oldu. <laughs> Aslında benim saçım o kadar da kötü değilmiş Bubu. <laughs>
<laughs> Çünkü bazen en güzel şey aynadaki kendini sevebilmek. <laughs>
Galiba artık şapkamı sadece güneşten korunmak için takacağım. <laughs>
Yaşasın! İşte bu tam bir kendiyle barışık olma cümlesi.
Evet.
<laughs>
<laughs> Tavukların yeni tarzları çok yakışmış Bubu.
Ya sen beğenmedin ama birilerinin çok hoşuna gitti, gördün mü?
<laughs> Yok canım, beğenmez olur muyum? İşte herkesin kendi tarzı var sonuçta. <laughs> Herkes farklıdır ve en güzel halimiz kendimize güvendiğimiz halimizdir, öyle değil mi?
Yani.
<laughs> Ay. <laughs> Sen Burak,
Ben Bubu, bahçede macera bu. Hem düşer hem kalkarız, pek şahane bahçemiz. Sen Burak, sen Bubu, bahçede macera bu. Hem düşer hem kalkarız, pek şahane bahçemiz.